Yukarı Düden Şelalesi, Antalya'nın en güzel turistik noktalarından biri. Şelalenin altındaki mağara önemli özelliklerinden biridir. Buranın cazibesini arttırıyor. Burayı ben çok seviyorum. Bu şelale gerçekten çok güzel. Ziyaretçiler her mevsim buraya gelirler. Şimdi mağaraya girelim. Önümde de insanlar var. Evet, merdivenleri inerken çok dikkatli olmalıyız. Çok dik olduğu için düşme riski var. Birkaç adımdan sonra mağaranın içinde olacağım. Bu yer tam bir balkon gibi. Ve burada önümde muhteşem bir manzara var. Bu muhteşem manzarayı izlemek gerçekten inanılmaz. Buradan yürüyerek o insanların olduğu yere gidebilirsiniz. Bu yer gerçekten heyecan verici. Yeni maceralara adım atmak için harika bir ortam. Belki birçok şelale ve mağara görmüşsünüzdür. Daha önce buna benzer bir yer gördünüz mü? Böylesine farklı ve özel bir manzara görmüş olamazsınız. Mağaranın içinden bir şelale manzarası izlemek herkese nasip olmaz. Gördüğümüz ağaç altı yüz yaşında ve koruma altında olan Doğu Çınarı'dır. Manzara muhteşem, ancak dikkatli olmalıyız. Zemin ıslak ve kaygan. Uyarı levhalarına uymak önemlidir. Buradaki güvenlik önlemleri yeterli. Zemin işaretleri, güvenlik korkulukları, aydınlatma sistemleri ve güvenlik talimatları var. Mağarada alçak ve daralan geçitlerle karşılaşabilirsiniz. Ancak bu, keşif heyecanınızı engellememeli. Her zaman dikkatli olmalısınız. Mağaralar, doğanın büyüleyici sırlarını barındıran gizemli yerlerdir. Doğanın şekillendirdiği bu mağaralar insanda harika duygular uyandırıyor. Sarkıt ve dikitler zamana meydan okuyan güzelliklerini sergiliyor. Aslında mağaralar keşfedilmeyi bekleyen bir sır dünyasıdır. Kamerayı sağa çevirelim. Allah aşkına bu güzelliğe bakar mısınız?
Mağara gezisi sadece muhteşem olana şahit olmakla kalmaz. Allah'ın yarattığı güzellikleri düşünme ve daha iyi anlama fırsatı verir. Burada tabiatın karmaşık yapısını kavrama imkanı buluyoruz. Mağaralar sadece doğa tutkunlarının değil, aynı zamanda meraklı bilim insanları için de bir keşif alanıdır. Efsaneye göre milattan önce üç yüz otuz dörtte Pamfilya'yı fethettikten sonra Büyük İskender'in atlarını burada suladığına inanılır. Bu yüzden burası İskender Şelalesi olarak da bilinir. Ancak bu hikayenin doğruluğu hakkında kesin bir bilgi yok. Bu videoyu izledikten sonra buraya gelmek isteyeceksiniz diye düşünüyorum. Kendi aracınızla buraya gelebilirsiniz. Park sorunu yok. Eğer kendi aracınız yoksa taksi, otobüs ve minibüsle de buraya ulaşabilirsiniz. Buraya gelen tramvay yok. Giriş ücretlidir. Ücret yetişkinler, çocuklar ve turistler için değişir. Müze kartı kabul edilmiyor. İndirimler için kimlik gerekli. Ziyaret etmek için en iyi zaman ilkbahar ve sonbahar aylarıdır. Bu dönemlerde hava serin ve kalabalıklar azdır. Ayrıca bu dönemlerde seyahat etmek daha ekonomik olabilir. Burası karanlık ama panik yapmaya gerek yok. Mağaraları düşündüğümde benim aklıma her nedense hep karanlık gelir. Burada kesinlikle zararlı bir şey yok. Burada her şey kontrol altında. Düzenli ve sistemli olarak dezenfeksiyon işlemi yapılıyor. Başımı eğdim. Tavan çok alçak. Başımıza dikkat etmeliyiz. Su damlıyor. Zeminler ıslak. Benim için bu bir sürpriz değil. Çünkü bu tür şeyler mağaralarda olur. Her şey normal. Ve sonunda mağaranın sonuna ulaştık. Bu doğal harikanın güzelliğini takdir etmek için bir an duralım. Az sonra çıkış için aynı yolu takip edeceğiz. Bu mağara insanı rüyalar alemine götürüyor. Mağaranın içinde şelaleyi farklı algılıyorsunuz. Kendinizi stresten kaçmanıza yardımcı olan bir terapi seansında gibi hissediyorsunuz. Vücudunuz yorulurken ruhunuz rahatlama buluyor. Türkiye'de bir şelalenin akışını izlerken böyle güzel bir manzarayı başka hiçbir yerde göremezsiniz. Antalya şehir merkezine on kilometre uzaklıkta olan Yukarı Düden Şelalesi gerçekten gezilip görülmeye değer bir yer. Buraya yılda üç milyondan fazla turist geliyor. Ziyaret için rezervasyon gerekmiyor.
Harika bir yer. Evet, bu yer şelaleden bile daha güzel. İnsanlar buraya valizleri ve çantalarıyla geliyorlar. Şelaleyi ve mağarayı ziyaret etmek için kaç saat gerektiğini merak ediyor musunuz? Söyleyeyim. Ziyaret süresi genellikle kişisel ilgi ve keşif zamanına bağlıdır. Ancak genellikle bir ziyaret için bir iki saat yeterlidir. Buraya gelen misafirler için rahat yürüme ayakkabıları ve hava koşullarına uygun giysiler öneririm. Dar geçitlerden geçerken dikkatli olunmalı ve düşme riskine karşı önlem alınmalıdır. Mağaradan şelaleyi son kez izledikten sonra buradan ayrılıyorum. Merdivenler biraz kalabalık. Yukarı çıkmadan önce boşalmasını bekleyeceğim. Merdivenler şimdi boş. Hızlıca yukarı çıkıyorum. Yer altından yüzeye çıkıyormuş gibi hissediyorum. Güneşin sıcaklığı ve havanın tazeliğiyle karşılanıyorum. Yoruldum. Yukarıda oturacak bir yer bulacağım. Ayaklarımı uzatacağım ve dinleneceğim. Ve sonunda zirveye ulaştım. Güneş ve rüzgar yüzümü okşuyor. Hava, su. Kısacası her şey burada çok güzel. Tatil için harika bir seçenek. Tavsiye ederim. Şimdi benim mola zamanım geldi. Görüşmek üzere.